İletişim Başkanlığı tarafından otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi üzerinde üç yüz insansız hava aracı ile otuz Ağustos Zaferi temalı bir ışık gösterisi düzenlenecek. Külliyede Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı Bando Komutanlığı ile Milli Savunma Bakanlığı Mehteran Birliği ve Armoni Mızıkası Komutanlığı tarafından Zafer Bayramı'na özel konser verilecek. İletişim Başkanlığı'nın Bursa, Çanakkale, Samsun, Konya, Kayseri, Antalya ve Diyarbakır olmak üzere yedi ilde kurduğu dijital gösteri merkezlerinde otuz Ağustos Zaferi temasıyla ziyaretçileri ağırlayacak. Başkanlığından yapılan açıklamaya göre otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Anıtkabir ziyaretiyle başlayıp Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde tebrikleri kabul ile devam edecek kutlamalar geçit töreninin ardından akşamda sürecek. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı Bando Komutanlığı ile Milli Savunma Bakanlığı Mehteran Birliği ve Armoni Mızıkası Komutanlığı tarafından yirmi otuzda Zafer Bayramı'na özel konser verilecek. Konser Cumhurbaşkanlığı ve İletişim Başkanlığı'nın YouTube kanalları ve sosyal medya hesaplarıyla televizyon kanallarından canlı yayınlanacak. İletişim Başkanlığı'nın Bursa, Çanakkale, Samsun, Konya, Kayseri, Antalya ve Diyarbakır olmak üzere yedi ilde kurduğu dijital gösteri merkezlerinde otuz Ağustos Zaferi temasıyla ziyaretçileri ağırlayacak. otuz Ağustos Zaferi'nin anlam ve önemini unutturmamak adına Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde milletin verdiği mücadele görsel teknolojiler kullanarak dijital ortamda sergilenecek. Sinematik ses sistemi eşliğinde üç boyutlu resim, üç yüz altmış derece video ve video haritalama teknikleriyle otuz Ağustos Zaferi'nin anlatılacağı merkezlerde görme engelliler için görme engelli yolu, işitme engelliler için işaret diliyle anlatım imkanı da bulunuyor.